Ne la?
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam, otur.
Arının işini bitirdik.
<laughs> Gideceğiz, çay içeceğiz.
Şu anda kahvaltımızı yapacağız. Kahvaltımızı yaptıktan sonra
Yola çıkacağız.
Konya yolculuğuna çıkacağız Allah izin verirse. Abileri tanıtayım. Mehmet dayım. Dereli arkadaş. Sorkunlu Mehmet dayım.
Avni dayım.
Manavgatlı Avni dayı. Avni dayı.
Efendim.
Nasılsın?
Hamdolsun Allah'a, sizleri gördük, daha iyi oldu abi.
Vay benim Avni dayım. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Kardeşim.
Ya bir çay ver gel.
Ha.
Halil abinin halini hatırını da soralım bir de ya. Belki izleyenler olur, biliyor musun? Dayı nasılsın, iyi misin?
Güzel, hamdolsun. Çok iyiyim. Sizi gördüm, daha iyi oldum ben.
Vay maşallah maşallah. Sağ ol dayı. Allah razı olsun. Arkadaşlar burada bizim kulübemiz var. Arı evi bakın.
Ha, evimizi de çek evi.
Arı evde ne ararsanız var yani. 4-5 kişi yatabilir bakın. Büyük bayağı bir.
Ali dayı.
Ali Osman sen yemiyor musun?
Abi ben bir ya çeyrek simit yiyeyim yeter ya.
Ya ne istesen ya, bak burada hepsi var değil mi dayı?
Her şey var.
Her şey var baksana da bir. Maşallah. Allah vermiş işte.
Yani, aç kalın oğlum.
Deri keşi var, çıtabal var. Baksana da bir arkadaşlar. Hakiki zeytinyağı var. Doğal yumurtalar var.
He, tamam doldu.
Paşa gelme.
Var da var, simit de var. Süleyman da var, Mehmet de var.
Simit de var. Var var, hepsi var maşallah ya.
Remzi de var.
Avni dayı konuşuver bakayım ya.
Ne konuşayım abi ya.
Halinden memnunsun değil mi?
Hamdolsun Allah'ıma.
İyi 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 iyi. Ver dayı bardak çay da bana ver bakayım ya.
Ha, çek şöyle. Ali Osman ne diye yanaşma şuraya? Ulan oğlum dereye vardı mı sabah gece olur, şuraya yanaş. Gel gel.
Ulan yılların kahvecisi var burada değil mi lan?
Şu çiçekleri de çıkalım.
Maşallah. Nergiz mi dayı onlar ya? Nergizler açmış arkadaşlar. Nergizleri de çekeyim de bir de. Ben dayı gerçekten ya. Bunlara bakın bir ya. Oh. Tütüye bakın be. Mis gibi mis. Vallahi dayı neden ya.
Ben götürdüm de açmadı bunlar. Açıyor çimen gibi çıkıyor şey. Sürüyor.
Manavgat kadılar arkadaşlar bura.
Ayazdan olur abi.
Olduğumuz mevki de güzel. Sağ olsun Halil ile Avni dayı var. Onlardan Allah razı olsun. Bayağı 20 senedir filan buraya arı koyuyoruz. Aynı amcalarla Allah razı olsun. Çok sağ olsunlar. Mutluyuz yani, bu amcalar da bizden mutludur inşallah. Değil mi Halil dayı? Halil dayı.
Evet abi.
Bizden memnun musunuz?
Katlarla memnunum abi. Niye memnun olma ya?
Biz de sizden çok memnunuz dayı. Allah razı olsun sizlerden.
Allah.
Yukarı yürüyen hocam bırak.
Neyse arkadaşlar. Bir sonraki saatlerde görüşmek dileğiyle.
Çayımızı bir içelim, ondan sonra konuşalım de.
Evet arkadaşlar, evimize geldik. Şu anda akşam oldu. Şöyle dedim bir çekelim dedim. Haydi arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Biraz geç oldu ama kusura bakmayın. Allah'ım bütün hastalara şifa versin. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Alanlara sağlık sıhhat versin. Allah'ım helal kazançlar versin. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.